Sıfır sıfır on altı on dört sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Of. Rakı bitti. Viskiye devam. yetmişlik viski var dedim ya. yetmişlik viski. Karpuz var. Kül tabağı var. Havuzdayım. Gireceğim dedim, girdim. Viskiyi çekerken de rakı aldım. otuz beşlik. Onu da dolaba koydum soğusun diye. Havuzdan çıktığım zaman otuz beşlik rakı aldım. O rakıyı dolaba koydum soğusun diye. Ondan sonra rakı çekeceğim. Sağlığınıza. Havuzdayım ben. Oba.